O gecenin kızıl çiçekleri tüm renkleri gölgede bıraktı.
Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte bu sefer kameralı bir tane video hazırladım. Köşeye şöyle bir tane köşeye koyacağım. En eminim şurada aşağılarda bir yerlerdeyimdir. Bugün bir reaksiyonlarımı da bizzat canlı canlı görün diye bir video çekeceğim. Yoksa normalde kameralı çekecek bir halim yok.
Mızrağı düşman kanıyla şereflenecek.
Şu an Minstar ve Alpa şey var. Y Z var. Bu da bize biraz sıkıntı.
Keskin nişancı hazır.
Şöyle bir baktığım zaman ne alsam diye düşünüyorum şu anda ama tekrar ben bir Franco çekeceğim.
Bana hedefi göster.
Belki Franco bizim işimize yarayabilir. Ben öyle düşünüyorum. F R Oran. Ah. Bak sana Oran. Bir amblem detayına baktığımızda da şu şekilde bir amblem gireceğim. Hem hareket hızı hem bekleme süresinde azalma hem de sarsıcı patlama destek amblemi gireceğim. Bu da hem hibritimizi arttıracak, can olasılığımızı arttırması için. Üstüne bir de ee, ultilerimizi, beceri birlerimizi falan buna göre atacağız. Umarım güzel bir maç çıkar diyelim. Çekme meyilim çok olmayacak bu maçta, eminim. Neyse bakalım bu maçta nasıl bir şey çıkacak. Tabii ki de görüşlerinizi de e, paylaşmayı unutmayın. Taşlaştır, Fiske, Pençe, Fiske, Ageist. Bir Iraklımız var, Güney Koreli var, <laughs> Japonyalımız var. Biz de Japonya bayrağı taktık. Niye taktık? Dikkat çekmeyelim diye taktık tabii. Şöyle bir bakalım. Pek de iyi bir takım sayılmazlar ama şuraya da bir gideceğim bakalım. Red'i almamış. Maviye mi gitti bu? İlginç. Bir bakalım. Hoppa. İlginden çektik. O skill'i yemeyecektim işte. Gel bakayım. Al bon. Amını sikeyim senin ben. <laughs> Okey, insta attı çocuk. Neyse. Bizim red'i mi almış? Evet, bizim red'i almış. Git o red'i al anasını satayım. O o o yavaş yavaş. Hiç oralı değil ki bizim Erkurt ya. Haritaya bakma acizliği var birazcık. Red'e gitmiş halen geziniyor ortalıkta şu an. Şöyle çekeceğim. Red'ini bozacağım. Ama bu bana vurmaya devam ederse ultisi de var zaten. Kesme imkanı da var. Oh maşallah var, maşallah maşallah. Dur oğlum oraya gitme lan. Çekemedik. Hadi çek, kes onu. İyi. Dokunmuyorum yani artık. Çünkü alırsam aldın diyecekler. Alma olasılığım da var çünkü.
Şunu çıkalım da ya. Ya arkadaş bir git başımdan. Lafıyı görmüş o. üç dakikadır çekemiyorum, sinirim bozuldu şu an. Minstar düştü herhalde. Düştü. Tamam, güzel düşürdün de. Asabım bozuldu. Lan biri de gelmemiş buraya. Öldük. <laughs> Öldük. Ya saçmalığın daniskası arkadaş. Bir takip edin beni de. Kesek adamı. Zaten Martis tutmam imkanım yok. Valir var bir de üstüne. Bu Turtle'ı nah alırız biz. Bu kafayla oynayan ormancıyla şu an. Cana bak yarabbim. Kaçtı o, kaçtı. Kaçtı. Ulti atabilir. Taş atabilir. Ulti de attı. Taşı da attı. Abicim benim kolum çıkmış çıkmış yerinden çıkmış gitmiş ya. Ya Valir şimdi senin de var ya. En nefret ettiğim. Al işte gene geldi götümün kenarı. Öldük. Çıldıracağım ya arkadaş, bir haritaya bakın artık ya. Iraklı'dan dayak yiyor çocuk, güzel. Lan ben bunu attıktan sonra niye atıyorsun? Al işte Valir de geldi. Hiç kimseyi çekemem ki ben şu an bu vaziyette. Çünkü adamların birini çektiğim, belki çekersem biri gelecek. Ulti açacak değil mi? Açmadan kestirelim. Yok. Minstar var. Martis var. Ben bunları tutsam bile, ulti atsam bile kesemem. Çok iyi. Martis kaç? O gökkıran çıkıyor. Çok iyi. Ya Minstar bir git başımdan kardeşim ya. Baş belası çocuğu. Daha kimse kalmadı zaten şuraya gelecek. Halen bizimkiler oturuyor. E hadi ben buradan nasıl çıkacağım? Hadi buradan biz kill nasıl alacağız amına? Zar zor. Ha işte. Bir de bu salak var. Menzil de yetmiyor, çok iyi.
Buna Martis. Ondan sonracığıma. Lan çık çık şuradan çık çık. Çık yavrum çık lan, uğraşma şununla. Gel şuraya yavrum. Hı. Bir öl de senden kurtulalım. Bu sefer otomatik attım. Ölecek bu. Misillemedi. Aman. Gök kıranına da sıçacağım. Sana da sıçacağım şimdi ya. Gök kıranlar havada uçuşuyor. Opsi de gök kıran. Öyle Lord'a toplan demek olmuyor. Sen yoksun. Neye toplanıyoruz o zaman? Bir günde yetişse zaten şu Opsi'ye. En fazla ulti atabilirken. Şu an burada hiç şansımız yok. Demiştim. Gel şuraya. Gel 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 gel. Sen bir geber. Senden bir... Ya arkadaş bir git başımdan. Lan gök kıran dev. Oho. Lesley'im sen var ya. Sürülecek zekan olsun. Ben şurada koyayım. Oturacağım anasını satayım bir tane mızrağın üstüne. Adamın yenilediği cana gel anasını satayım. Can yenilemiyor. Bildiğin Estes gibi oynuyor herif. Şunu öldürebilir miyim diye uğraşıyorum. Öldürdük. Kesemeyiz hocam onu. Dur dur. Onu kesemeyiz şu an. Kesemeyiz diyorum. Adam zaten yüzde beş H P ile çıktı içeriden. Kaçar o herif. Kaçmadan kestik. Martis yok. Lord'u kesmemiz lazım. Adam gidiyor golü açacakmış. Ulan Lord'u kesmeden ne görevi yapıyor? Ya size de tavsiye vereyim yani. Lord'u almadan görev peşinde koşmayın. Çünkü öyle bir şey yaparsanız siz bilin ki anasını satayım daha oyunu yeni öğrenme aşamasındasınız. O Martis de babam, Martis de babam. Gelme buraya Martis. Amına sik. Kesmem lazım onu. Kestik. İnsin aşağı. Üf. Normalde kış tacını basınca Opsi'nin ultisinin çözülmesi lazım. Niye çözülmedi? Vallahi ilginç. Minslercim. Ya arkadaş. Nasıl bir şanstır bu, anlamıyorum ki arkadaş.
Senin ben var ya o olmayan göt. Tutacağım hadi. Leslie koy şuna bir tane. Opsi nereden çıktı lan?
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Abi tesadüflüğüm bu kadar. Gel şuraya gel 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 gel. Ya şimdi senin gel şuraya. Geber. Hayret atlamadın. Normalde hep geriye atlarsın anasını satayım. Koçum. Ya arkadaş böyle bir test. Ya vurun şu kuleye abicim ya. Kimse bir şey kalmamış. Ben içeriye girip bir ulti basacağım da korkuyorum anasını satayım. Valir de gelecek şimdi. Bir stun'la hayatım yok olacak. Of güzel tuttuk. Güzel kestik. Güzel. Fiske ile ultiyi güzel kullandık. Uf güzel çektik. Vur beyse hocam vur. Uğraştırma adamı. Oba bu kadar. Şimdi bir de işin güzel kısmı olan yere geldik beyler. Ne yapmışız? Onu da bir görelim. Hadi bakalım. Devamla. altmış beş nokta beş. Takım savaşı düşük. Hayatta kalmak biraz zor. Ama altın konusunda bayağı bir ilerleme kaydetmişiz. D P S'imiz düşmüş. Koridor itmeyi bir orantılı getirmişiz. Gene güzel yani. Devam ederek. dört beş on yedi. Gayet güzel. Aslında bir yandan mantıklı olan yerde şu Opsi'ye karşı ilk başta bir yansıma alsaydım ne olurdu acaba? Ya çünkü şu an bir fani zamanla kış tacını çıktık ya beyler. Çok fazla bir etkisi oldu mu ona bir bakalım bir de. Kule hasarında yüzde altılık, alınan hasarlarda yüzde yirmi, takım savaşı katılımımız yüzde elli dört. otuz K düz yuvarlağı hasar atmışız. Ardışık skorlardan iki tane çıkarmışız. Ama alınan hasarımız seksen üç K hasar almışız. Lapu bizden daha fazla hasar tanklamış. Gerçi zaten o da tank kasıldı da. Bir yandan da şimdi Helcurt'un da şöyle bir şey de var. Adam ormandan çıkmamış. Baksana şuna yüzde seksen iki. Bana göre mi tuhaf yoksa size göre normal mi anasını satayım? Gerçi Martis de yüzde doksan bir olasılıkla zaten ormandan kasılmış.
Ama düz olarak şunu söyleyebiliriz ki Lapu'yla ben güzel tutmuşuz. Yani son iki tutuşumuz gayet güzel olmuş. Onu düş-, e, düşünüyorum ben şu an. Evet, bugünkü videomuz bu sefer kameralı oldu. Ne düşünüyorsunuz? Böyle sürekli gelsin mi? Yoksa siz artık sade bir şekilde alıştınız mı? Onu da bana söylersiniz. Normalde çok fazla vasfım değildir e, kameralı video çekmek ama umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve görüşlerinizi paylaşarak bana bildirimlerinizi sunabilirsiniz. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.